Merhabalar. Hepiniz hoş geldiniz. Ve evet, bugün yirmi bir günlük aura güçlendirme çalışmamızın on yedinci günündeyiz. Bugüne kadar sadakatle ve büyük bir istekle bana katılıp bu çalışmayı yapan herkese teşekkür ediyorum. Şifa olsun hepinize. Sözü çok da fazla uzatmadan hemen meditasyonumuza başlayalım. Önce mumumuzu yakıyoruz biliyorsunuz. Daha önceki videoları izleyenler de eminim biliyorlardır artık. Biz bunu her gece yapıyoruz. on yedinci günümüz. Ama bize sonradan katılacak olanlar da ve şu anda başlayanlar da mum yaktığımızı artık biliyordur. Evet, önce rahatlıyoruz. Şöyle bir rahatlıyoruz, gevşiyoruz, zihnimizi boşaltıyoruz. Çünkü bedenimiz ne kadar gevşerse, zihnimiz ne kadar rahatlarsa öğrendiğimiz her şeyi çok daha kolay hayata geçirebiliriz. Beynimize kaydederiz. O yüzden niyetlerimizi yapmadan önce bir rahatlayalım. Şimdi hepinizden gözlerinizi kapatmanızı istiyorum. Olduğunuz yerde rahat olduğunuzdan emin olun. Uzanarak da yapabilirsiniz, oturarak da. Ama bedeninizin çok rahat olduğundan emin olun. Ve bütün dikkatinizi nefesinize verin. Sadece nefes alıp verişinize dikkat edin. Sakin, normal nefesler alıp verin. Ve her nefes alışta bedeninizin biraz daha gevşediğini hissedin. Rahat, sakin ve gevşek.
Zihninizi boşaltmaya çalışmayın. Düşünceler gelirler ve giderler. Onları birer kelebek gibi düşün. Gelirler ve giderler. Benim sesimi duyun, nefesinize dikkat edin ve her nefes alıp verişte bedeninizin biraz daha gevşediğini hissedin. Nefes al, ver. Nefes al, ver. Her nefes alışta evrendeki en güzel enerjileri içinize çektiğinizi düşünün. Ve her nefes verişte günün tüm yorgunluğunu, gerginliklerinizi ve endişelerinizi dışarı verin. Her nefes alıp verişte biraz daha gevşiyorsun. Daha rahat, daha sakin, daha huzurlusun. Her nefes alıp verişte enerjiyi içine çektiğini, tüm kaygılarını, günün tüm yorgunluğunu ve gerginliğini dışarı verdiğini hayal et. Nefes al, ver. Ayak parmaklarından başının tepesine kadar bütün vücudunun gevşediğini hisset. Bedenin tam bir enerji deposu. Evrenin en güzel enerjileri bedeninde dolaşıyor. Şimdi zihnin tamamen sakin, bedenin derinden rahatlamış. Harika. Şimdi söyleyeceğim sözleri lütfen benimle birlikte tekrarlayın.
Auram kalıcı olarak kendimde ve etrafımda bulunan herkeste bolluğun ve refahın en yüksek miktarlarını yaratacak şekilde ve tezahür ettirecek şekilde bütünün en yüksek hayrına olacak ve kimsenin zararına olmayacak şekilde şarj oluyor ve yeniden programlanıyor. Nefes al, ver. Auram kalıcı olarak kendimde ve etrafımda bulunan herkeste şifanın en gerekli olduğu haliyle gerçekleşmesini sağlayacak şekilde ve bütünün en yüksek hayrına olacak şekilde şarj oluyor ve yeniden programlanıyor. Nefes al, ver. Nefes al, ver. Auram kalıcı olarak kendimde ve etrafımda bulunan herkeste huzurun ve sükunetin en derin ve en sağlam şekliyle hissedilmesi için ve bütünün en yüksek hayrına olacak şekilde şarj oluyor ve yeniden programlanıyor. Ben huzurun, şifanın ve bolluğun ta kendisiyim. Auram gittiğim her yere bolluk, şifa ve huzur yayıyor.
Auram benim kalıcı olarak koruma kalkanım. Auram altın rengi bir ışık saçıyor ve bulunduğum her yere ve herkese şifa yayıyor, huzur, sükunet, bolluk ve bereket yayıyor. Benim auram şifa, huzur, sükunet, bolluk ve bereket yayıyor. Ben şifanın ta kendisiyim. Şimdi gözlerinizi yavaşça açabilir, mumunuzu söndürebilirsiniz.
Çok teşekkür ediyorum hepinize ve evrene, tüm enerjilerine aldığım, istediğim, beklediğim herkese teşekkür ediyorum. Bana da, bana bu akşam da katıldığınız için çok teşekkür ediyorum. Hepimize şifa olsun. Yarın akşam görüşmek üzere. Hoşça kalın.